Biraz demeyin. iki level.
Var mı canım?
Aa, ne yapıyor bu adam?
Aa. İki olacaksın sen.
Jungle'da bir şeyler var abi.
Ne yapıyor lan o? Ben soldan gidiyorum.
Okey.
Ne yapıyor bu takım?
Çılgın. Aa, ahlak çöküşü. Flash atacak bana sanırım.
Öldü bu ya. Botu da pushlamıyorlar. Süper oldu. Vur bir tane daha onu. Aa.
Aa, çok zayıf.
Ben kazanırız diye düşünüyordum. O yüzden girdim de kazanamıyormuşuz.
Attılar her şeyleri sanırım. Bakabilirim.
Bakabilirsin. Kestik mi bunu?
Aa.
Neyse dive atır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir. Şuraya bir ward'a bakayım. Ward kesiyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Aa.
Jungle da geliyor sanırım.
Girmeyeceğiz ha. Adam, sen oraya gitmediğin sürece o adam gelmeyecekti bence.
Onu alamayacağım. on saniye ignite.
Şuraya ward atalım.
Complete.
Neyse. Rengar burada galiba. Pushlayalım burayı.
Aslında şu an dive'larız ya.
Dive mı baktık ya?
Aynen aynen.
Burayı. Wave pushlayalım. Burada bence geçirmeyelim. Girdik mi?
Bakabiliriz. Aynen go.
Yok yok yok. Allah. Blokluyorum.
Öldürdün mü?
Graves alır belki.
Herkesin çocuk. Hadi oğlum.
Iı.
Oo.
E flash'ı da varmış bunun.
Ee.
Ne yapıyor?
Aa. Aa.
Oo.
Oo. <laughs>
Oo. Okay. Ultim gelecek. Arkalarından gidebiliriz Tribush'tan.
Ben direkt Hexflash atabilirim.
Tamam, o pushlamasın, pushlamasın onu, onu pushlamasın.
Normal. Selam.
Lanterna tüm board'um var. Ben de
Exhaust attı sana bir de.
gerçekten mi? <laughs>
Ha. Emin olamadım.
Ha. Ya basmıştım.
Basmış da olabilir. Öldük mü?
Oo. Ben nasıl çıkarım?
Sen kaç bari ya.
Tapta Rengar.
Aa, ne yapıyor bunlar? Yasuo'ya bak. Bayağı iyi.
Güzel. Bileklerini kesti adam. Ay.
Biz keseriz bunları. Ultim var. Thresh lanternde bekliyor galiba.
Aynen. Ward'um var.
Aa, şurada. Kovala bunları ya.
Mid turret'a mı bak? Bot turret.
Olabilir. Kulesi gitmeseymiş ama. Aa, bu ne? Re- Rengar.
Ay Rengar o.
Yasuo da geliyor.
Benim ward'um kalmadı lanterne bu arada. Üstünde duracağım. Belki basamaz.
Bekle. Bunu kestik girdin mi sen ya?
Ben gireyim senin için.
Ölür müyüm ki? Çok armor var bende ama. Anla ki.
Denedik ya, sorun değil.
Hmm. Yavaş Thresh'ler seni.
Anne bir saniye.
<laughs> Ganked by mom. Aha. Lan. Allah kahretsin seni ya.
Abi birazcık gank yiyorum.
Oğlum bu Thresh ne böyle ya?
T P'li. Ah!
Aha.
Çıktı lan adam. Yoksa bir anda döndük mü?
Yok yok, dönmüş bir yere. Red alacağım.
Graves bak gelirse döneriz.
Hayır hayır hayır.
Fena döneriz abi.
Buraya geliyor, buraya geliyor.
Geliyorum geliyorum. O hayvan sana geliyor ya. Selam.
Ölmüyor bu. Gir gir. Gel bana ulti atayım. Trollüyorsun şu anda.
Alabiliyor musun? Ah. Graves top turret alıp reset alacağım bir tane.
Sen bayağı ağır hak ettin <laughs> ölmüyor orada. Şey gelsin.
Graves?
Graves. Graves please bro.
Yardım edin ya.
Bunu da keser, bunu da keser. Kesemez miyiz?
Flash'ı var, flash'ı var. Keser keser. Bunda bunda tek kaldım.
Randuin basıyorum ya üstüne zıplayıp. <laughs> Şey mi, Nash mi aldık ya?
<laughs> Penta.
Atabilirim ha. Ama burada trollemeyin. Bakalım ya. üç ve beş troll, üç ve beş troll.
Kazanamaz mıyız?
Ultim var ama girmiyor. Yani. Oyna oyna.
Oh.
Okey. Okeydi.
Penta atardık sanki ya. Ben iyi oynamadım.
Randuin almamam gerekiyordu galiba.
Yok ya, bence Randuin çok iyi.
Ya o da fena değildi. Direkt Guinsoo yapıp üçüncü item G A belki.
Şey daha iyi.
Ya bu da güzel oldu da ne bileyim işte ya.
Full A D.
Ninja tabi almak gerekiyordu ama ne olursa olsun ben.
Abi bu, hani bu kombinasyon da iyi değil mi? Bunu alıp Randuin al.
Değil mi? O da güzel. Evet. Bilemedim. Buralara mı bak? Gel ben de dursam. Uzaklara gitme.
Set ultisi yok. Bak burada sıkışıyor ya.
Buralara bir şeyler blokta. Ben Varus'a gidiyorum şöyle. Vurabin, vurabin.
Onlar sıkıştı abi. Hepsini keseceğiz.
Güzel. Bir
Öyle garip bir fight'tı ki.
Yasuo şeyi çok bozdu ya. Orada mı atacak o base'i?
Evet. Asist alayım mı?
Gel.
Adam öldürdü sanki.
Gel gel.
Selam. Oha.
Oo! Faker.
Kim?
Flash'ını almak worth oldu bu arada.
Word.
Harbi worth. Girelim buralara.
Adam can.
Gel gel. Her şeyi bloklaman gerekiyor ama.
Don't worry bro.
Asist almak için ping atıyor ya Grace bile. Oy. Nice lan.
Abi o bir şeyler yapacak ya. Base'e falan. Gerçekleşiyor.
Şu seti keselim.
Garip bir çıkış denemesi.
Bana bir şeyler yapıyorlar.
Penta.
<laughs> Diye gitti boşver.
<laughs> Çinli videolar var ya, Çinli videolar.
<laughs> Yalan fake videolarımı diyorsun böyle.
<laughs> Evet evet.
Ne yapalım? Item Dominik gibi ya. Dominik alalım.
Niye on altı level olmuş adam?
Bu niye öyle yaptı? Aa, yok yok buna belki. Oo. Ben ben gidiyorum.
Belki
Ben gidiyorum.
ben de çıkayım. Allah büyüktür.
Thresh kaçacak. Aha. Ya girdik mi ona?
Allah büyüktür bismillah.
Yok. Ben gidiyorum ya. Oradan oraya da slow atmazsın be Sett.
Abi çok zordu, çok zordu.
Oyun bitti lan. Wave'i temizlemek mi lazım? Rengar base attı aslında.
Ölmeden evet.
Dayanın.
Bu kadar armor var, yine ölüyoruz ya.
Mor. Abi Rengar var.
Ve Varus mid, Varus mid, Varus mid.
Herkes var.
Bana bak.
Kazanırız o zaman.
Evet evet.
Rengar arkamda, Rengar arkamda. Aa, Rengar'la savaşıyor.
Tamam, ben onu kovalayacağım. Ben onu kovalayacağım. Öldü gibi.
Tamam, buna shotgun'ı soktuk.
Oyunu bitirmeye gidelim bence direkt.
Dört. Evet. Abi Morde kimi aldı?
Kuleye vur, kuleye vur. Ultim var, korkma korkma.
Tamam. Bakacağım şimdi.
Ben kuledeyim.
Sete döneceğim.
Dönebilirsin.
Ölmek istemiyorum da. W'sundan sonra gelebilirim. <laughs> Bitti tamam. <laughs> Botu kes abi. Okey.
Güzel. Böyle oynama bak, gerçi yükleyeceğim LoL'ü. <laughs>